Ömer, duydun mu kızı? Buymuş. <laughs> Sen döndün. Ben gidiyorum lan. Ne anladım ben bu işten? <laughs> Yaşamak güzel lan Ömer. Biterken de güzel. Ömer yaşıyor. Bahar yaşıyor. 2'ye 1 lan. Daha ne isterim ben? Hah.
Bana yardım etmek ister misin?
Ömer? Hangi Ömer lan bu?
Bana yardım etmek istiyor musun?
Evet. Evet, evet. Tevfik'le mi gideyim?
Önce o yarana baktır.
Abi geçtik orayı.
2'ye 1. Yetmez. Bana yaptığının karşılığı o değil Ali.
O kadarını ben de biliyorum kardeşim.
Ulan attınız beni oraya. Sonra unuttunuz.
Unutmadım. Unutmadım Ömer. Unutsam bir kez atmış olurdum seni. Her gün attım seni oraya.
Ailemle tehdit ettin beni Ali. Geceleri nasıl uyudun? Nasıl harcadın o paraları? He? Nasıl oluyor bu iş?
Ne diyeyim şimdi ben sana? Ne yapayım? Yapacağım bir şey de yapayım. Bir şey de onda birini telafi edeyim. Binde birini telafi edeyim. Durma öyle bir şey de yapayım.
Niye korumadın beni Ali? Sen korurdun beni. Sen yem etmezdin beni onlara. Niye korumadın?
Bir şey de onu yapayım.
Sen beni canınla korurdun Ali abi.
Koruyacağım. Yemin ederim koruyacağım.
Beni değil. Ömer'in bıraktın elini. Şimdi beni değil.
Kimi?
Oğlumu. Can. Oğlummuş benim.
Biliyordum.
Oğlumu koruyacak mısın Ali abi? Bu sefer onu koruyacak mısın?
Bana güvenir misin?
Onun elini bırakmayacaksın değil mi? Bana yaptığını ona yapmayacaksın değil mi?
Bana oğlumla güvenir misin? Onca şeyden sonra.
Onu koruyacaksın değil mi Ali? Ali amcası ona hiçbir şey yapılmasına izin vermeyecek değil mi? Ali abi, bu sefer doğrusunu yapacaksın. Değil mi?
Ömer. Sağ ol. Sağ ol Ömer.